bir Şubat bin dokuz yüz elli dokuz. Bugün Sasha Kolevatov'un doğum günü. Kutladık ve ona bir mandalina hediye ettik. O da onu oracıkta dokuza böldü. Luda çadıra girdi ve akşam yemeği bitene kadar da çıkmadı. Kısacası gezimizin bir günü daha başarılı bir şekilde son buldu. İmza Zina Kolmogorova. İşte bu not günlükteki son not. Sayfaların devamı boş ve dehşet verici esrar başlıyor. Şu ana kadarki rutin yazıların bu noktada son bulduğuna bakılırsa bu felaket tam bir iki Şubat gecesi yaşandı. Ne yaşandığını ise hiç kimse bilmiyor. Fakat ortaya sayısız hipotezler atıldı. Grubun hareket planına göre ekip yirmi Şubat'ta Vijay kasabasına varacak ve Sverdlovsk'a gezinin tamamlandığını bildirecekti. Fakat belirlenen tarihte ekiple bağlantı kurulamadı.